Evet.
Gel kızım. Cookie neredesin? Cookie. Sürdüğüm şimdi dudağımızı. Efendim. Herkese yeni bir günden, yepyeni bir vlogmas'tan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Belki aranızda yeni gelenler vardır diye söylüyorum. Saçımı boyadım sonunda. Yani aylardır saçımı boyayacağım, saçımı boyayacağım. Sonunda boyadım. O kötü turuncu yansımalar gitti. Saç dibimle aynı renk. Dibime hiç boya değdirmedim. Değdirmemeye de özen gösterdim. Belki birazcık hani bulaşmıştır falan ama yani net olarak dibimi boyamadım. Zaten fark ettiyseniz dibimden böyle bir tık daha açık bir renk ama yine de böyle uzaktan baktığınız zaman bir bütünlük sağlıyor. Ben aslında kendi saç dibimi uzatmaya çalışıyorum. Yani şuralara falan inecek. Ben sürekli kestireceğim. Amacım aslında o. Bir daha saçımı boyatmayı düşünmüyorum. Tırnaklarımı da gördüğünüz gibi kısacık yaptım. Artık kendi tırnaklarımı da uzatıyorum. Siz öyle dediniz. Bu sıralar mutfakta çok fazla vakit geçiriyorum. Ellerim böyle yara yara oldu. Görebiliyor musunuz? Bakın ellerim nasıl yara oldu. Yani o kadar çok acıyor ki zaten kalıcı oje şeyine sokulabilecek bir şeyde de değil şu anda asla. İnanılmaz fazla acıyor. Öyle bir ışına da maruz kalamaz şu anda. En azından bu elimdeki bu kuruluk, bu soyulma geçene kadar yapmayı düşünmüyorum. Yaptırmayı da düşünmüyorum. Ama geçince belki yaptırabilirim. Ben böyle özel günlerde, yani ben özellikle özel günlerde yaptırıyorum zaten. Onun dışında genelde kendim oje sürüyorum. Siz bazen anlıyorsunuz, bazen fark ediyorsunuz ama yani çok sık yapmıyorum aslında. Zaten çok kısa süreli kalıyor. Yani mesela yapıyorum, 3 gün sonra falan çıkartıyorum. Rahat da edemiyorum. Ama dediğim gibi yani bu elimdeki de çamaşır suyundan falan sanıyorum çok kötü oldu ellerim. Böyle geceleri yatarken o kadar çok yanıyor ki hiç şey yapamıyorum. Yani suya bile tutamıyorum. Dün gece bir buza tutayım dedim. Onda bile bir kötü oldum. Böyle yanma hissi var sürekli. Sürekli nemlendiriyorum. Onarıcı kremler sürüyorum. Yağ sürüyorum. O şekilde geçeceğini umuyorum. Ya bugün ama hiç Açmadı yani aydınlanmadı bile. Yani aslında şu anda aydınlık olması gerekirken inanılmaz kapalı bir hava var. İçim de çok karardı. Esat'ı bekliyorum. Bugün yapmam gereken her şeyi yaptım mı derseniz hayır. Normalde vlogmas editleyecektim ama onu bile yapamadım. Dün gece çok kötü oldum. Baya böyle midem kötü oldu. Büyük ihtimalle yediklerimden dolayı. Esat diyor ki küçücük miden var. Yani haddinden fazla yiyorsun. O yüzden kötü oluyorsun. Çok doğru söylüyor. O yüzden bu sıralar biraz yediklerime de dikkat etmem gerekiyor. Granola falan yedim sabah. Vallahi hiçbir şey yapmadım. Yarın sabah annem, ben, Esat kan vermeye gideceğiz. Özgür Bey'e yazdırmıştık hani vitaminlerimize falan baktıracağız. Ona göre de bir takviye alacağız. Bakalım inşallah sıkıntılı çıkmaz. Dünkü mide rahatsızlığımdan sonra biraz sıkıntılı çıkabilir. Böyle kolesterolüm yine garip grup çıkabilir. Çünkü benim kolesterolüm var. Bu yaşta ne kolesterolü demeyin yani. Gerçekten bu tip şeylerin artık yaşı yok. O yüzden yediğimize içtiğimize dikkat etmemiz gerekiyor. Ben de bu saatten sonra daha çok dikkat etmeye çalışacağım. Böyle günün geri kalanını, yarını artık nasıl ne yaparız bilmiyorum ama bu videodayız. Umarım bu vlogmaslardan benim kadar keyif alıyorsunuzdur. Sanıyorum şu ana kadar 1-2 gün fire verdik ama onun dışında güzel gidiyoruz. Zaten ben size şey demiştim ilk başta. Haftada 4 gün yayınlayabilirim. Beni öbür türlü zorlar demiştim. Haklı da çıktım. Gerçekten şöyle zorlamak. Dün gece mesela kötü oldum ve videonun geri kalanını halledemedim gibi gibi böyle şeyler. Böyle zaten 2-3 videom da gidince biliyorsunuz ki stok videom kalmadı. Sürekli çekip yayınlamak, çekip yayınlamak o da biraz zor oluyor. Çekmek için de çekmek istemiyorum. Ama umarım dediğim gibi keyifle izliyorsunuzdur. Şimdi Esat bir çevirme oluyor. Ben de biraz patates yapacağım. Bu kadar yeter. İstersen o diğer şeyleri şunu alsana o turşulardan.
Bir kaba bir boşaltalım mı? Buna nasıl sığacak? Çok az bir şey sığar.
Hayır, biraz en azından lahanaya ulaşabiliriz.
Bu suyunu döküyorum. Burada su asıl burada.
Tamam. Cookie. Seviyor musun? Ben artık normal oje süreceğim için böyle gerekli şeyleri getirdi bana Esat. Şöyle. Lahanaya hala ulaşamıyorum.
Lahana dışında her şey var bunun için. Ya da derince bir kap ver, boşaltayım sonra geri buna koyayım. O az gelir bak orada büyük bir... Sen en büyüğünü ver bana.
Bu az gelmez. Sen karına güven aslanım. Bak az gelmedi. O lahanaları yiyeceğiz zaten çünkü. Buranın lahana turşusu da Kemerburgaz'ın.
Evet.
Ben biraz jalapeno da isterim ya.
İçin yanar kızım.
Yanım yine.
Burada şey var, Sleepy. Ben mümkün olduğunca dokunmamaya çalışıyorum ama. Getir tabağını da pilav vereyim sana. Bak, gördün mü?
Sonuncuyu aldım. Tarihine de baktım özellikle. Hayır hayır, al biraz al. Çok az.
Ama bana dokundu hayatım. Dün yaşadıklarımı unuttun herhalde.
Ne içersin güzelim?
Valla şalgam içmeyeyim de. Hayır, o anlamda değil. Yani plastiği hemen tüketelim ki plastik.
Ye kızım mamayı, ye kızım.
Yedin mi turşuyu? Afiyet olsun. Kemerburgaz turşusu da yedin ha.
Aynen, Kemerburgaz turşusu da yedim.
Ben dünkü vlogda size yemeği çekememişim. Yani en son öyle kapatmışım. Yemeğin devamı böyle. Ben tabii fenalaştığım için videonun devamını çekemedim, editleyemedim de. Turşumuz burada, jalapenomuz, işte lavaşımız, böyle fasulyemiz. Bir yemeği de patates yapmıştım. Esat'ın bundan haberi yok.
Ha, patates de mi yaptın?
O yemekleri yeriz diye düşünemedim ama patates de harbi patates olmuş. Yani fırında böyle güzel olmuyor mesela. Ama doğramıyorum.
Neyi?
Gereken insan
Abi.
Bu kadar vurdum duymaz olabilir. Bizim çocuğumuz Tahtalı tahtalı odasına çekilecek. Biz
Amca. Evet.
Değişik olmuş.
Biz bir düzenimizi oturtalım, sonra bakarız.
Tamam sevgilim, hallederiz, sen nasıl istersen.
Otel garantisi gelmiş.
Gel.
Televizyona götürmüşler.
Niye gittin?
Borcu kapattık. Sen
Kim o? Ben kimi arayacağımı bilemedim. Değil mi?
Yarın.
Bari yaptığın yemeklerden yeselerdi ya.
Çünkü ben çok bekledim.
O kadar şey yaptı böyle patates soğan.
Anne baba bunun bir gerçekliği olabilir mi? <laughs>
Aynen.
Ama şey anne baba.
Acısını bir gerçek.
<laughs>
Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır.
Şahit, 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 şahit lazım.
Çay.
Bozacının şahidi şuracı. <laughs> Şey Nile'ye yaptığı surat ifadesi. Hayır hayır. <laughs>
Ne yaptığını gördüm ki.
Ha?
Salak.
Senin ne? Bak böyle böyle bak. Senin ben ne abiliğini gördüm. <laughs> Salak herif. Oyuncu olurmuşum ha esas.
Fatih Tokat.
Olur muyum? Şey FatihTokatla.com.
Kızım bekle bekle.
<laughs> Tamam seni alıyoruz.
Ya sen dışarı çıkmak istiyorsun. Dışarı çıkıyoruz. Simge uğraşsın seninle arada. Hijyen işi Simge'de.
Çıktık. Ha?
Aa, kızım onu alacağız.
Ay dur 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 bekle. Çok ıslaksın. Bekle bekle. Cooker'lardan cookie. Günaydın. Yeni bir günden hepinize merhabalar. Biz hazırlandık ve şimdi hiçbir şey yemeden içmeden hemen hastaneye gidiyoruz. Kan tahlillerimizi vereceğiz. Yiyecek bir şey bulamadım. Ne bulduysam geçiştirdim ve şimdi çıkıyorum. See you.
See you.
Aa, bu ne ya? Sürekli Kızım. Ben çıkıyorum. Hayret, PTT çıkartmış. Mamanı çıkartmış, dağıtıma çıkartmış. Sana mama koyayım mı?
Biz kan tahlili veremedik. Neden? Çünkü birincisi doktorun anlaşması olmadığı için bizim orada muayene olmamız gerekiyormuş. Ve saatte doktorun, yani bu saatte alamazmış, moladalarmış. Biz de o yüzden çıktık. Şimdi kahvaltı yapmaya geldik. Başka bir gün <laughs> vereceğiz. Boşu boşuna aç ve erken uyanıp bunu halletmeye çalıştık. Böyle böyle. Şimdi eve geldim. Bu arada saçımı daha net görebilirsiniz bugün. Herkes soruyor hangi boya diye. Bu vesileyle de artık bunu çözmüş olduk. Herkese de göstermiş oldum. Sanki böyle sırmış gibi. Şimdi iki tane kargom geldi. Onları açacağım. Biri şu ayakkabılardan bu kiri iten bir sprey aldım. Şöyle. Çok merak ediyorum gerçekten işe yarayacak mı diye. Al oyna bununla. Bir de yine Havoş'tan bir paketimiz geldi. Biri şu dün gösterdiğim baklavalı kazağın siyahı. Siyah bir pileli etekle giyeceğim bunu. Şöyle. Aynısının siyahlı böyle grilisini aldım. Bu daha güzel, yani daha benim tarzım. Ve şöyle ay yine tam da benim tarzım ve rengim olan bir kazak aldım böyle düğmeli. Şöyle. Bunu deneyip hemen size ikisini de göstereyim. Bence çok güzel bu şekilde. Valla bayağı sevdim. Ben bu ara Havoş'tan aldığım her şeyi çok beğenerek giyiyorum bu arada. Bir diğeri de bu. Böyle biraz alttan görüyorsunuz ama bu rengini çok beğendim. Özellikle böyle siyahlı grili olması tam kışlık. Çok güzel. Ne yapıyorsunuz Cookie Hanım? Yine parçalayın. Nasılsa Simge topluyor. Diğer kazağı da böyle üzerimde aynada size göstereyim. Gerçekten bunu da şu yeni aldığım lacivert jeanle giyerim. Tam onluk bence. Çok güzel. Bunun da kalitesini çok beğendim. Bir de size geçen alıp göstermediğim aslında grisi vardı. Esat çok yakıştırdığı için ben de kendime çok yakıştırdım bu arada. Bu tarz böyle balon kolu, yarasa kolu çok seviyorum artık ne deniyorsa. Şurasına şöyle bir detayı var.
Bu rengini de almak istedim çünkü evde ben çok bu tarz şeyler giyiyorum. Standart beden zaten. Beden seçme gibi bir şeyiniz yok. Gayet dökümlü ve bol güzel duruyor. Altındaki zaten Los Ojos'un. Kesinlikle bir tane daha alacağım ama bir daha aldığım zaman bir beden büyük alayım. Sanki çok tight duruyor. Yani ben böyle biraz eşofman gibi dursun istiyorum ama bayağı tight olarak duruyor bu bende. Ay, şimdi yapacağım o kadar çok şey var ki hangisini yapacağımı bilmiyorum. Geldiği gibi devam. Ben bu arada bambaşka bir şey söyleyecektim size. Ne yemek yapacağımı bilmiyorum. Bu saate kadar da bunu hiç düşünmedim. O kadar düşünceliyim ki yani ne yapabilirim bilmiyorum şu an. Sadece düşünüyorum. Ne var diye düşünüyorum mesela evde. Çorba falan mı yapsam, öyle mi geçiştirsek? Hala kartonları yiyorsun Koki ya. Şunları da makineye attım. Hiçbir şey olmadı. Bu zamana kadar boşu boşuna atmamışım. Buldum hemen. Üstüme de bir şey dökülmesin diye üstümü değiştirdim. Şimdi sebzeleri buna alacağım. Esat da bonfile alacak. Bugün sağlıklı besleniyoruz. Ben sadece biraz patates yapacağım kendime. Bu kadar. Şunu atıp bulaşık makinesini öyle. Valla bol bol sebze yerim dedi Esat. O yüzden fazla fazla yapıyorum. Üzerine çok hafif yağ da gezdiririm. Güzel olur. Zeytinyağı gezdiriyorum. Zaten sıvı yağ evimizde artık yok. Bu da büyük bir şey bizim için. Yani kızartma yapmıyorum hiç. Ya fırın ya air fryer. Bunu şimdi ısınsın, fırına atarız hemen. Kaldıralım. Airfryer'da patates. Ya air fryer böyle... Valla evde de zaten yapacak başka hiçbir şey yok. Gideceğimiz için bir şey de almadık. En son misafir öncesi bir alışveriş yapmıştık. Zaten pek bir şey de kalmadı. Patatesi de birazdan atarım. Et gelecek. Et pişireceğiz. Et, sebze, patates. Esat patates yemeyeceğim dedi. Yanına bir salata düşündüm ama hiç yeşilliğim yok. Başka ne olabilir onu düşünüyorum şu anda. Kaşık salata da pek uymuyor o etin yanına ama bir bakacağız.
Onlar da çok karışık. Şu kiler hallolsa benim şu dağınıklıklarımın hepsi gidecek. Siz de rahat edeceksiniz. Ben de. Yani koyacak yer yok artık. Mesela abur cubur ya da böyle işte paketli şeyleri aldığım zaman koyacak yerim hiç kalmıyor. O yüzden Cookie yine ne buldun? Yerler var ya fena. Şunu da yıkamadım hala. Bugün kahvaltıya gittik, o yüzden kullanamadım. Artık bu da dönünceye kısmet. Kızım kızım ne yapıyorsun kızım? Cookie mi? Cookie. Onu yıkayacağız. Hadi biz makinemizi boşaltalım, sen de buradan çık. Işığı sönmüş bak. Bu arada ışığı çok soruyorsunuz. Makinenin kendisine vardı. Biz taktırmadık. Bunları kullanırız. Evet başka hiçbir şeye ihtiyaç yok. Nereden olabilirsin meyve? Her şeyi bu kız yaptı. Kızım ben buradaydım zaten. Kızım ben yeni gelmedim.
Ama şimdi çok kısa kestirmek istemedim.
Ne olmuş sana?
No.
Sakalını toplattın.
Hı.
Ki her yer karton.
Of, bugün bir tane kadın hoca var.
Hı.
Onunla yaptık. Tuzumuzu alalım.
Esat Bey, tıkılarınız düşmüyor mu yemeğe?
Aa, ne yapacağım? Eldiven mi giyeceğim?
<laughs> Hayır. Ama genel şeydir değil mi bu ama?
Şey, utandım şu an bir an. Ayrıca daha ne kadar? Biraz daha bu tarafa da tuz alalım.
Ya sebze de güzel gözüküyor.
Sebze kaç dakika?
Ya sebze aslında oldu. Ben sadece biraz daha yağ attım ama kurumasını da çok istemiyorum.
Tamam.
Bence olmuştur o. Aslında kapatayım dinlensin değil mi? Kapatayım mı? Dinlensin mi? Çirkin çıkarım öyle. Şişman çıkarım.
Peki bir de buna bak.
Yerlere bak sen asıl.
Cookie. Otur otur oraya otur. Bekle kızım beni.
Oo. Cookie pati ver. Pati ver. Pati ver Cookie. Öbürünü ver. Öbür patiyi ver. Öbür patiyi ver. Kafan karışıyor ya.
Kamerayı o kadar salladım.
Çok güzel, dar gözüküyor. Sebzemiz de hazır. Patatesimiz de hazır. Etler de hazır. Şurada şu kadar cacık kaldı. Yeneceğini sanmıyorum da yine koyacağım. Vallahi şipşak ve sağlıklı bir menü. Yani patates olmasa tabii daha iyiydi. Onu da yağsız yaptım sonuçta. Sıfır yağ bu arada. Bakar mısınız? Bildiğiniz yağda kızarmış gibi oldu. Sadece donuk patatesle bu kadar güzel oluyor. Burada galiba uyuyakalmışken izlemiştim bunu.
Kaynağı abiden yolladın değil mi?
Hı hı.
Götürün lan kızı.
Dın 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 dın.
Fena utanmaz.